Merhaba arkadaşlar, günaydın. Sabah oldu, işe geldim. Böyle biraz video çekeyim dedim. Biraz sohbet edelim, konuşalım dedim. Uyanamadım. Sabah uyanmak çok zoruma, ağrıma gidiyor. Herhalde yaşlandığımı hissediyorum. Evvel 20 yaşlarımdan iyiyim. Böyle 22-23 yaşlarımdan hem sabah kalktığımda çok hevesli geliyordum işe. Hani makyajımı yapıyordum, güzel giyiniyordum, hevesleniyordum. Evden çıkarken bir bambaşkaydı. Şimdi ağrıma gidiyor, zorlanıyorum niyeyse. Şöyle bardağı alıp da şuraya koyma bile şeyime gidiyor, ağrıma gidiyor. Allah çok şükür sağlığım da yerinde, iyiyim de, bir sorunum, problemim de yok ama bu sene niyeyse aşırı derecede sanki bir olgunlaşmışsın gibi hissettim. Değişik bir psikolojiye girdim galiba. Yalnızlıktan mı ki diye düşünüyorum. Hani arkadaşlarım olsun, çevrem olsun, hani hiç kimse yalnız da bırakmıyor beni. Bilmiyorum. Sizler ne yaptınız, ne ettiniz? Yorumlarınızı okuyorum. Hani benim için de güzel yorumlar yazıyorsunuz. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Beni sevdiğinizi biliyorum. Ben neşeli bir insanım ya. Hani bilmiyorum. Girdiğim ortamlarda da aynıyım. Çok komiyim, çok espriliyim. Arkadaşlarım bu yüzden beni çok sever. Hani Özlem sen bir başkasın derler ve her gün bir aradayız. Hiç sıkılmayız. Mesela akşam film izledik. Bugün ertesi gün onlara gideriz, mısır patlatırız. Ondan sonra çay demleriz, evde otururuz. Evde oturmayı daha çok seviyorum ya. Arkadaşlarımla vakit geçirmeyi. İnşallah yine kısa kısa videolar yapacağım. Şu an kapatıyorum. İşim başladı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, filmime çok az bir zaman kaldı. Arkadaşımı bekliyorum. Kız arkadaşım gelecek. Film izleyeceğiz beraber. O da çok seviyor çünkü bunu. Ve masamı hazırladım. Patates kızartmam, Rus salatam, en sevdiğim turşu, çerez, çekirdek, canınız çekmesin. Sizler için kısa bir video alayım dedim. Ondan sonracığıma böyle size bir de manzaramı göstereyim. Bura benim evim işte. Minnacık küçücük salonum. Bana yetiyor. Yapacak bir şey yok. Bir de şöyle size Toki'nin manzarasını göstereyim arkadaşlar. Bak güzelliğine. Ben 6. katta oturuyorum. Aşırı derecede güzelliği var. Mesela şu karşıdaki yanan yer şuralar park. Yazın burada oturacak yer kesinlikle bulamazlar. Aşırı derecede kalabalık oluyor. Herkes mangal yakıyor. Ama şu şehrin güzelliğine bakar mısınız? O kadar çok sakin, güzel bir yerde oturuyorum ki.
Neyse sizin için yarın yine tekrar böyle kısa kısa videolar alacağım. Zamanım oldukça yoğun çalıştığım için. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi akşamlar. Merhaba arkadaşlar. Öyle kısa bir video alayım dedim. İçimden geldi. Bugün eve erken geldim. Uzak şehir var. Ona bakacağım. Şöyle pencereyi de açtım. Ev biraz havasız kalmış. Dün gelinin orada kaldıydım. O yüzden bugün uzak şehir olduğu için kendime bir patates kızarttım. Rus salatası yaptım. Turşu. Arkadaşım gelecek. Film izleyeceğiz beraber. O yüzden bugün evimdeyim.
Merhaba değerli takipçilerim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ben daha bekliyorum arkadaşlar. Bayağı bir sürer gibime geliyor herhalde. 2.30 bulur hastaneden çıkmam. 3-3.30 gibi de eve varırım anca. Hastanelerimize bir bir dokunuyorlar arkadaşlar. Öğlen olaraktan hastalarımız, tahlil sonuçları alacak olanlar, kan verenler. Yani bayağı bir kalabalık. Burası Aksaray Eğitim Araştırma Hastanesi arkadaşlar. Aksaray Eğitim Araştırma Hastanesi. Yani çok büyük, acayip derecede büyük. Her bölüm bu hastanenin içinde. Sadece kadın doğum ayrı. Çocuk, fizik, üçü ayrı. Rabbim herkese şifa versin. İnşallah dert verip derman aratmasın. Zor. Emek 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 oluyor işte. Hani diller ya hayatta iki sefer çocuk oluyor diye, gerçekten de öyle. Hayatta iki sefer çocuk olunuyor. Şimdi diyeceksiniz arkadaşlar hep sabit yeri çekiyorsun Hacer değil arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Şuradan biri çıkar, uğraşırız. Niye beni çekiyorsun derler. O da olmaz. En iyisi şöyle yaradan çekeyim sizlere. Stajyerlerimiz. Yeni nesil doktorlarımız yani stajyerlik yapıyorlar.
Şu aşağıya inilen yerde ultrasyon. Bayağı bir çözdüm yani burayı ben arkadaşlar. Gele gide gele gide insan bir şeyleri çözüyor. Sadece şuna binmeye korkarım. Şu asansöre. Kapatmışlar. Dur emmi. Yavaşça Azize. Şefaat ya Resulullah. Şöyle size ezanı şerifimizi çekeyim arkadaşlar. Caminin yakınından. Oh.
Gitti de. Onlar da gitti benden.
Evet değerli takipçilerim, bugün ikindini de öğleni de Aksaray'da dinlemiş olduk, duymuş olduk. Şimdi ben işimi hallettim arkadaşlar. Bütün değerlerimde demeyeyim de birkaç tane değerlerim de düşük çıktı. Ondan sonra bu şişliğin sebebi de arkadaşlar cuma günü ultrasyona gireceğim. Ultrasyon sonucumu alacağım. Doktor intihapsa dedi hapından dedi düzelterek dedi. İntihap değilse dedi parça alabilirik dedi. Bakalım Allah büyük arkadaşlar. Eve geçeyim. Eve geçince rahat rahat konuşuruz. Yoruldum, acıktım, ezildim arkadaşlar. Canım hiçbir şey istemiyor. Böyle şeyler duydum mu psikolojik olarak da psikolojim bozuluyor. Neyse değerli takipçilerim, eve geçince rahat rahat çayımızı içerken görüşürüz. Burası da bizim Aksaray'ımız. Arabalarımızın kalktığı yer. Caminin dibinden kalkıyor zaten arabalar. Arabada geldi yani. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Ben bugün hastanedeyim arkadaşlar, Aksaray'da. Doktora göründüm. Kan aldılar. Cuma günü öğlenden sonra da ultrasyona gireceğim arkadaşlar. İnşallah hayırlı sonuçlar alırım. Vallahi soğukta üşüdüm. Şöyle devletimizden sağ olsun çorba veriyor, ekmek veriyor. Çorbamızı içtik, ekmeğimizi yedik arkadaşlar. Şurada bir iki dakika oturayım. İçeriye geçeceğim çünkü acayip derecede soğuk burası. İçerisi daha iyi, sıcak yani. Sizler ne yaptınız, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Vallahi ben de bugün durumlar hastaneden ibaret arkadaşlar. Allah razı olsun, bacımdan biraz destek videosu atmış bana. Düşünmüş resim ama video çekmiş arkadaşlar. Arkadaşıyla hazırlanmış. Bir şeyler yapmış. Film izlerken hazırladıklarını çekmiş. Şöyle görmüş olduğunuz bölüm kadın doğum polikliniği, çocuk polikliniği arkadaşlar. Hemen yan tarafı da iç hastalıkları, kalp, dahiliye, diğer bölümler var.
Şahin akşamdan dedi biliyor musunuz? Beraber gidelim anne diye. Akşam geç yattığından arkadaşlar sabahın uyandıramadım. Ondan sonra saat kaçtı vallahi benim evden çıktığım 9.30'a geliyordu. Kalk elini yüzünü yıka, üstünü başını giydirken 9.30 oldu. Hele ki saat 11.30'daydı randevum. Anı anına yetişiyor arkadaşlar. Arabamız yapılmış olsaydı mesela 10.30'da çıkardım. 11'e buraya gelirdik. Ama arabamız da bozuldu. Bunda da vardır bir hayır, bunda da vardır bir sebep. Vallahi kim gelirse gelsin, yanıma kim oturursa otursun, ebiye türlü dertleri, sıkıntıları, tasaları var. Gerçekten arkadaşlar. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Sizlere böyle hastanemizden kısım kısım videolar çekerim canlar. Allah razı olsun. Mesela sarı arabalar önceden hastaneye kadar getirmiyordu arkadaşlar. Şimdi hastanenin içine kadar geliyorlar. Ne kadar hasta var. Hele hastanenin içini görseniz dolu yani. Hep hasta, çeşit çeşit hastalık var. Şimdi öğlen arasına girdik. Çorbamı içtim arkadaşlar. Mercimek çorbası vardı. Ondan sonra iki de ekmek aldım. Bak abi çorbasını aldı. Geçecek şimdi, içecek. Biz de böyle arkadaşlar. Bizim devlet hastanelerimiz olsun. Çarşıda var bir tane diye böyle. Allah razı olsun devletimizden. Çorbamıza, ekmeğimize varana kadar veriyor. Önceden yoktu. Sonradan çıktı da bu iş iyi oldu. Bugün de hastaneden sizlere bol bol çekim yaparım arkadaşlar. Kan sonucumu alınca onu da çekerim. Ondan sonra ultrason sonucumuz da cuma günü girecek. Cuma günü girince herhalde hemen çıkıyor o bildiğim kadarıyla. Onu da hemen doktora gösteririm. İnşallah kötü bir şey yoktur. Dualarınızı esirgemeyin değerli takipçilerim. Bol bol dua edelim birbirimize, yer gök duayla. Çorba yerimizde şuradaki kulübe arkadaşlar. Burada dağıtıyorlar. Kazanlarından getiriyorlar.
Neyse arkadaşlar, kısım kısım sizlere bugün hastaneden vloglar çekerim. Siz değerli takipçilerime biraz sonra görüşürüz canlar. Üşüdüm, içeriye geçeyim. İçeride de çekebilirsem çekerim, çekemezsem arkadaşlar dışarılarda bir şeyler çekerim. Merhaba değerli takipçilerim. Ben geldim evime. Ondan sonra sabahın üstünde sıcak çay varmış. Bir sıcak çay içeyim, bir kendime geleyim. Ondan sonra akşam yemeğine girişeceğim arkadaşlar. Akşam yemeğimiz yok. Dün de yemeğimiz yoktu biliyorsunuz. Bugün de diyorum şöyle kuru fasulye pişireyim. Yanına da bir pirinç pilavı yapayım arkadaşlar. Sıcak sıcak yesinler çoluk çocuk. Ben gittim geldim arkadaşlar hastaneye. Ondan sonra işte dedim ya, Aksaray'da da anlattım sizlere. Kan aldı doktor. Muayene etti, kan aldı. Ondan sonra bayağı bir saydı yani şu yoğmuş bu yoğmuş diye. İnne vurunuyordum yani ya vitaminsizlikten. Ben güneş vitaminimi de almıyormuşsun. Bir de güneş vitamini varmış. Ona da bu tableti yazdı arkadaşlar. Bu tableti kullanayım. Herhalde kullandıktan sonra tekrar yazdırıp kullanacağım. Ha, D vitamini eksikliğinde kullanılıyormuş bu ilaçta. Bunu da aldım. 35 TL. Şu bir tablet tek. İçinde bir tane çıktı. Ondan sonra uyarısına bakayım da nasıl kullanılıyormuş. Haftada bir defa iki tane yemekle birlikte bir bardak suyla yutulur. Haftada bir tane bir defa, haftada bir defa iki tane yemekle kullanabilirsiniz. Haftada iki defa kullanacağımız arkadaşlar. Bir haftada iki defa kullanacağımızsın. Yani bir sabah ya da bir öğlen bir akşam kullanacağımızsın. Anladım. O zaman sana yarın başlayacak arkadaş. Şimdi değil. Bunu da aldım arkadaşlar. Zaten şimdi kullansam ben geceleyin 12'de bir de yemek mi yiyeceğim? Yarın sabahına kalkınca kullanırım. Ondan sonra tamam. Kimliğimi de şuraya koyayım da yarın cumartesi, cuma günü ultrasyona gittiğimde arkadaşlar isterler mi isterler, şans eseri orada evde koyarım. Geri de ultrasyona girmeden geri gelirim.
İnanın arkadaşlar, yutkunurken boğazım gerçekten ağrıyor. Şöyle sanki ya var ya, eğer dedi doktor intihapsa dedi hapla dağıtırık da dedi. Ama dedi parçalanacak durumdaysa dedi parçalarız dedi arkadaşlar. İnşallah bakalım bugüne bir varalım da hayırlısı olsun, her şeyin hayırlısı. Yani parçalayacaklar, patolojiye gönderecekler. Patolojiden bir ayda gelir. Yani bayağı bir geçer yani. İşte cuma günü öğlenden sonra tekrar gideceğim arkadaşlar. 2'ye gün verdiydi zannedersem. Kağıdı da verdiydi bana. Onu da saklayayım da çantamın içinden şu yan gözüne koyayım. Oradan da çıkarırım, şey derim. Anam ay. 12. ayın 20'si 2024 Cuma saat 14.15. O da ultrason ne? Ultrasonografi, ultrasonografi, tomografi, tomografi. <laughs> Ultrasonografi 4, kapı 4'ümüş. Ultrason herhalde bir şey çalıyorlardı. Şöyle bastır bastır bakıyorlardı. En son ameliyat olduğumda girdiydim arkadaşlar ultrasyona. Tekrardan ultrasyona gireceğim. Hayırlısı olsun. Rabbim sevdiği kuluna verirmiş derdi. Vardır bunda da bir hayır, vardır bunda da bir sebep. Neyse arkadaşlar. Vallahi onu da şuraya koyayım ha. Ondan sonra geldim bir yarım ekmek arası yaptım. Yedim arkadaşlar. Hemen arkasından da çayımı içeyim dedim. Çünkü var ya, öğlenleyin orada çorba içtim. 2 tane de tombak ekmek vardı. O da biliyorsunuz yani poşetlenmiş tombak ekmekleri. Yine de çok şükür devletimize Rabbim zarar ziyan vermesin. İçimizi tuttu. Hap yutmak isteyenler yiyor, içiyor, hapını yutuyor, ilacını kullanıyor. Vallahi devletimiz çok iyi. İki tane çorba içtim arkadaşlar. Bir tane de tombak ekmekten yedim. Ondan sonra saat 12'den 2.30'a kadar hastanede sonuç bekledim. Hiçbir şey değil arkadaşlar. Hastaneye gidip gelmek sorun değil, sıkıntı değil de. Hani sonuç bekleme işi var ya. Çok insanı şey diyor, oyalıyor. Mesela evi orada olan sabahına geliyor, muayenesini oluyor, sonucunu veriyor. Geliyor 2.30'da evinin işini görüyor, yemeğini pişiriyor, bulaşığını yıkıyor, evini topluyor yeri gelince. Ondan sonra her işini hallediyor, geliyor sonuçlarını alıyor, gidiyor. Ama bizler Aksaray'dan geleceğiz da ev toplayacak, yemek pişirecek, soba kovası dolduracak. Oo, bir sürü mesele.
Kafam aynı dum kafa gibi oluyor vallahi. Aksaray'a gidip geldim arkadaşlar. Sabahına giderken ağrı kesici yutarsam, oradan da gelince ağrı kesiciyi yutarsam kafamda ağrı olmuyor. Ama evde de hapım bitmiş. Şahin'i de aradım, başıma geleceği biliyorum ya, oğlum dedim bir hap al gel dedim. Anne dükkanlar hep kapalı, nereden bulayım şimdi dedi. Çocuk da haklı. Dükkanlar hep kapalıydı yani. Aradığım 9.30'du, 9.30'da mı 9'da mı kapatıyorlar. Seç'te de olsun, A101'de olsun, BİM'de olsun hapta satılmıyor. Yani anlayacağınız arkadaş, Cuma günü her şey belli olacak. Kalmadı, şurada 2 gün var. Yarın çarşamba, bir günü perşembe. Onu da o gün arkadaşlar şimdi gideceğim. Ya Ramazan olur ya da Şahin olur. İkisinden birisinden gideceğim. Bugün yalnız gittim. Sadece muayene, kontrol değil. Hani o gün belli olmaz. Belki parça marça alırlarsa yine yanımda birisi bulunsun. Ağrıyor. Gerçekten ağrıyor arkadaşlar. Şaka maka değil de vallahi. Böyle yutkunurken, konuşurken gerçekten zorlanıyorum. Allah bilir herhalde yine bize bir ameliyat yolu gözüküyor. Vallahi nerede ne içersen iç, ne yersen ye, evindeki çay hiçbir şeye uymuyor arkadaşlar. 2 bardak çay içtim. Birini dayımın kızı ısmarladı. Orada güvenlik. Ramazan'ın dayısının kızı yani kuzen olur, Ramazan'ın kuzeni olur. Birini de ben işte kantine gittim aldım arkadaşlar. Plastik bardak. Adamın ağzını yüzünü yakıyor. Elini yakıyor. Ciğerini yakıyor da adamın. Vallahi bak. En iyisi dedim. Evine git Hacer. Çaydanlığına çayını demle. Bol bol iç. Böyle güldüğüme konuştuğuma bakmayın. Vallahi arkadaşlar gerçekten kafama çok takıyorum böyle şeylere. Bir sene yine böyle hastaladıydım ben. Kis çıktıydı o zaman da. 2 sene tedavi gördüm. Kadın doğumda, nörolojide, ondan sonra bayağı bir gördüydüm. Bu da ikinci olur herhalde.
Ne oldu?
Bir şey yok.
Sonuç ne çıktı ya?
Sonuç cuma günü çıkacak işte. Bu şey kan sonucunda şey çıktı da vitamin D vitamini eksikliği çıktı. Ondan sonra boğazındaki şeyde dedi intihapsa dedi hapından dağıtırdık da dedi intihap değilse dedi parça alacak dedi.
Boğazından. Ne parçası?
Bilmiyorum ne parçasıysa. Bayağı şiş görünüyor dedi. Niye daha önce gelmeden dedi. Ben de geçer bu şiş boğazımın ağrısından oldu zannettim dedim. Hastaladım geçtim de geçti dedim. Bu geçmedi dedim. Öyle şeyleri diyor ciddiye alın da diyor gelin diyor doktor. Parça alırlarsa yanınızda biriniz gideceğiniz o gün. Ya Şahin ya sen. Neyse arkadaşlar, yarınki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı akşamlar.